Bak tiyatroyla falan uğraşıyorsun, güzel. Ama sanat nankördür. Her şeyini alır senin içinden. Posanı çıkarır, öyle bırakır. Dikkat et kendine, tamam? Tamam.
Babanı mı gördün? Babanı mı gördün? Nerede gördün babanı? Nerede gördün babanı? Nasıl gördün oğlum babanı? Nerede gördün söyle bana ne olur. Oğlum, arkadaşınla beni niye tanıştırmadın?
Ne bu sosyete sosyete konuşmalar?
Özür dilerim, böyle bir anda geldim ben. Seni rahatsız ettim sanırım.
Özür dileme.
Gidecek de kimsem yoktu. O yüzden de ben.
Eriyen zaman, yürüyen kabuslar.
Nesli tükenmiş hayvanlarız. Bu bizim son şafağımız.